Kep gidiyor kerkenezati. Kep gidiyor. Canım kardeşim benim birazdan o kızın elini de tutacak, yanağından da öpecek.
<laughs> Bu gözlüklü fil kızı öpsün, arkasından gelsin bir de beni öpsün. Şaşkın lan bu.
Şimdi ben ikinizi de öpeceğim ha. Bir susun ya. Gerçek aşka hürmet duyun.
Hürmetler teyzeciğim.
Ay hoş geldin Gürbüz evladım.
Gürbüz değil teyze. Gökhan. Gökhan Sırım Ankara.
Ay öyle demek istemedim ben de. Hani yanaklarım böyle al al pek bir gürbüz gibi duruyorsun ya, o bakımdan dedim.
Aşk olsun ama teyzeciğim. Bu tombul görüntümün altında ince ruhlu, kırılgan, zarif, filinta gibi bir kalbim var.
Gel oğlum geç otur. Börekler getirdim gene. Kaynanan seviyormuş.
İnşallah teyzeciğim. Ben de sizi çok sevdim.
Efendim?
Yok bir şey teyze. Ver elini öpeyim.
Geç oğlum geç.
Oh, bak saygıdan dolayı annesinin elini öptü. Kızla herhangi bir münasebet söz konusu değil.
Herhalde şaşkın. Benim canım kardeşim birazdan o kızın elini de tutacak.
Bu mu tutacak?
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oley be! Kep gitti, erkeklik bitti. Canım kardeşim benim. Eli eline değdi. Kim verdi bu taktikleri kardeşime? Ben.
Kör yemişçi. Nerede eli eline değdi? Henüz acele etme, bir dur.
Neredeyse benim kalbim duracak. Ya bir durun kalpsizler ya.
Ee, Kadri abi yok mu?
Yok evladım, biz de onu bekliyoruz.
Ha. İyi, ben gidip onu çağırayım o zaman. Siz de boş boşuna beklemeyin. İyi günler.
İyi günler evladım.
Seyfi, bir saat içinde bütün bölüğü kantinde istiyorum.
Emredersiniz komutanım. Hangi alarm durumu?
Alarm durumu değil, sirenler çalmayacak.
Emredersiniz komutanım.
Ağlama be kardeşim ya. Sana kız mı yok ya? Takma kafana.
<laughs> Artık senin de takmana gerek yok kafana. <laughs> Yemişçi sana demedim mi? Kep gitti, kep gitti, kep gitti, kep gitti.
İstersen kamuflajı da al be kardeşim ya. Burada arkadaşım kahroluyor. Ben kepi mi düşüneceğim? Ya yapma be şişik. Bak sen böyle üzgün olunca ben de kahroluyorum be. Hadi lan gül işte be. Hadi gül ya. Of.
Vedat, Canım yanıyor. İçim acıyor Vedat. Elimi tutmadı. Yüzüme bile bakmadı.
Şşt, ağlama lan aşıkların acemisi. Beni de ağlatacaksın şimdi, rezil olacağız alaya.
Tamam lan, ağlama. Tamam ben gider konuşurum senin için. Derim böyle böyle arkadaşım seni seviyor. Ne yapacak, canım mı alacak? Gidiyorum.
Zor gidersin. Sen zaten kendi aşkınla bile doğru dürüst konuşabilen bir insan değilsin. Nasıl konuşacaksın? Söyleyeyim mi şimdi senin gizli aşkını? He?
Sus, o başka bu başka. Kendim için konuşamam belki ama arkadaşım için bülbül kesilirim. Hem sen ne anlarsın ki?
Nankör, nankör. Biz arkadaş değil miyiz?
Oğlum seninkisi profesyonel arkadaşlık. Yani sanatçı menajer arkadaşlığı. Ben gerçek dostluğu aha bu bölükte öğrendim. Ağlama lan, tamam gidiyorum.
Dur dur. Kadri abi ayıp olmasın.
Olsun. Kadriye ayıp olsun. Gerekirse Kadriye çok büyük ayıp olsun.